NT Grubun sunduğu Ataman'la Adım Adım başlıyor. Bugün Antalya'nın meşhur turizm merkezi Kalkan'ı birlikte gezeceğiz. İlk durağımız Halk Plajı. Kalkan'da merkezde denize girilebilecek bir nokta burası. Kalkan'ın aynı zamanda mavi bayraklı Halk Plajı. Kalamar Koyu'ndayız. Burada su sporları faaliyetleri yapılıyor. Are you ready guys? İşte Jet Ski Show. Peki Kalkan'da nerede mi konaklayacaksınız? Pırat Otel'de elbette. Yunus Günel'le bu güzel oteli konuşuyoruz.
1986'dan bu yana otelcilik hizmeti vermekteyiz. Otelimize ağırlıkta İngilizler geliyor. Okulların kapanmasıyla da Türk misafirlerimizi ağırlıyoruz.
My soul one time on the radio. I'm gonna do this step by step, do it
Türk gecelerimizi, eğlencelerimizi, oryantal gecesi yapıyoruz. Misafirlerimizi eğlendirmek adına Türk gecesi, oryantal gecesi. Elimizden geldiği kadar personelimizle de eğlendiriyoruz. O da kahvaltı kalmak isteyene, o da kahvaltı, akşam yemeği almak isteyene akşam yemeği. Genellikle sabah kahvaltısı, akşam yemeği çalışıyoruz. Kalkan bölgesinde tam pansiyon olayımız yok. Gördüğünüz gibi otelimizde 3 tane havuzumuz var. Barımız var, sinek barımız var.
This is stereo. I wanna hear my song one time on the radio. Let me see you.
Tüm gün Kalkan'ı gezdiniz, karnınız acıktı. Kalkan'ın en meşhur yanlarından biri de çok şık mekanlarda yemek yiyebilme imkanınız olması. Bu mekanların belki de bir numarası Patlıcan Restoran'dayız. Baksanıza menüdeki seçeneklere. Patlıcan'a gelenler çok farklı yemekler buluyorlar. Neler var mesela alternatifler?
Doğru söylüyorsun. Belki ilk defa bende duyacaklar. Bu yemeklerin ilk başlangıcı iki ülkenin kralının ustasının yanından doğan çeşitliliklerden. O kralların yanında çalışan ustam vardı. Avrupa'da çalışırken öğrendim. O ustamdan aldıklarımı diğer dünya ülkelerine dolaşarak pekiştirdim. Tayland'a gittim. Tayland'da da Tay yemeklerini Kursunda, okulundan hem öğrendim, hem yaptım, hem yedim, hem parasını ödedim, hem de diplomasını aldım. Plan yapmadan koymayalım dedik. Seneye bazı Tay yemekleri de olacak. Ama o arkadaşlarımın bildiği Tay yemeklerde de biraz daha özene bezene yapılmış, ilgi çekici, deniz ürünlerinin yoğunluğu olduğu yemeklerimiz var. Başka tatları tattırmaya çalışıyoruz. Gidip yedikleri ülkelerdeki şeyleri burada yiyebildiklerini göstermek için kendi ülkesinde düz bir şekilde yıllarca yediği yemeğin daha geliştirilmişini görünce seviniyorlar. Ya bunları yapan başka insanlar da başka ülkelerde varmış.
Ayvalık'ta yeni açılan bir mekandayız şimdi. Jinan Restoran, Ayvalık gecelerini, gündüzlerini aydınlatıyor. Jinan Restoran Ayvalık'ın yeni yıldızı. Sabahtan akşama Ayvalıklıların, tatilcilerin tercih ettiği bir mekan Jinan. Jinan'dan harika görüntüler getiriyoruz ekranlarınıza.